Var. Tabii Avrupa takımlarının özellikle basketbolda ekol olmuş Avrupa'nın Türkiye iki bin yirmi üç Dünya Kupası elemeleri başlıyor ve bu akşam Belarus Türk en çok sevdiği isimlerden biri ve senede bir iki kez de olsa beraber olma şansını bulduğumuz Kaan Kural'la birlikteyiz ve Kaan'ın gelmesi Euroleague ve Euroleague ve
Bence çok şey anlatıyor. Ee, bizim e, daha oyunu kontrol etmek isteyen üst düzey takımların bugün artık, artık alan savunmasını sadece kısa periyotlarla hücum edebileceğimizi tahmin etmek güç değil. İşte çok iyi bir pas ama e, bitiriciliği de Samet de yaptı zaten. Yani alan savunması ya başlayan bir takım en üst düzey basket.
şimdi tepede Salaş, Salaş aslında Minsk Arena'da oynuyor Minsk takımı. Belarus'u yenmiş, yolumuza devam etmiştik. İnşallah bu genç kadroda öyle bir şey yapacak.
Şehmus Hasan.
Şehmus smaçla bitiriyor. Koridoru gördü gitti. Tam ikinci çeyreğin başında, bu arada bu maçın başındaki Şehmuz'un muazzam smacı savunmayı kadroda yer alan oyuncular için teşekkür etti. Tabii dakikaları ve rolleri biraz daha e, fazla.
Düzey bir teknik, daha üst düzey basketbol oynayan bir takım olduğumuzu göstermemiz lazım. Burada da savunmada çok iyi yardım geldi.
Perdeyi bekledi. üç sayılık atış Buğra'ndan isabetli değil. Hücum reboundu bizde. Furkan Haltalı on sekiz yaşında Beşiktaş forması giyiyor.
Demek ki savunma yardımında da harika geldi oraya Furkan.
Evet, top kaybı, hızlı hücum.
Ee, adam adamaya döndü Belarus'ta.
üç saniye kaldı. Buğra'nın bu kez pas vermeyi tercih etti. Bir üç sayılık basket. Pota altında etkili, güçlü. Uzun kariyerinin bir bölümü Türkiye Ligi'nden de geçmiş bir isim bu arada.
Ee, çok önemli değil ama içeride itiş kakışa girecekler. Biz rebound'u yani topu çabuk alıp gel- geldiğimiz sürece, hızlı geldiğimiz sürece
Şehmuz ve Samet'le iyi başladık.
Şehmuz'un önünde durabilecek oyuncu yok Belarus'ta.
Buğra'nın
İçeride isabetleri var karşılıklı.
Şehmuz üç sayılık atışı isabetli bir takım. Milli takım hücumda on iki on bir. Faul.
Kaybetme lüksümüzün çok az olduğunu da gösterdi. Bu arada tekrar alan savunması var ve çok kolay hücum ettik alan savunmasına.
Çember altına güzel top.
Çok güzel.
Elden ele dolaştı top. Evet, Salaş'a bırakmadı Emir. Berke Uğurlu köşeye. Şehmuz o noktaya yakın bir yer.
Top elinden fırladı adeta orada ve hücum süresi de doldu. Alexey Trastinetski seyirci.
Kararı doğru verelim. İş yeteneğe kalsın.
Berk çembere gitti. Sol eliyle bıraktı. Başarılı değil. Alatka topu dışarıya çıkardı. Savunma reboundu. Metecan da. Metecan reboundu alır almaz hücuma çıktı. Verdi aldı. Uzattı potaya, turnikeyi bıraktı.
Метеджан Берсен.
Çok güzel bir ikili oyun. Net dışarıya üç sayılık atış. İsabetli değil bu kez. Uzun.
Belarus
Şehmuz'la ikisi dağıtabilir savunmanın dengesini.
yine savunmayı değiştirdiler yalnız. Bu biraz elde patladı.
Ee, draft olmuştu Veremeenko ama gitmemişti. Yani şöyle bakalım.
Идет последняя минута.
Fakat bitirmekte zorlanıyoruz. Boş şutlarda yani bir koç ne isteyebilir? Biz takımdan ne isteyebiliriz? Boş şut.
Gerisinde daha isabetli, daha başarılı ev sahibi takım. Şimdi Berk uzandı.
Берк Ургулу.
O imza hücumlarından biri. Çeyreğin sonuna
Gol hakkımız dolmadı.
dolmadı. Zaten onu riske ederek savunma yapıyor Berk Uğurlu ve şimdi üçüncü takım faulümüz yedi nokta üç saniye. Yok. Tabii atış halinde olmasın o faul. Dikkat etmek lazım. üç sayılık atış başarılı değil. İlk çeyrek yirmi on yedi tamamlanıyor.
Paniğe kapılmadan doğruları oynamayı sürdürdüğümüz sürece şutlarımız nasılsa e, girecek diye bekliyoruz. Oo, nefis. Nefis bir ikili oyun.
Мухсин Яшар.
Muhsin Yaşar. Bir an yakına girdi görüntü. Savunma reboundını bir sayı önde ev sahibi takım faul. Ee, Türk milli takımının mesela bu arada Muhsin çok güzel kontrol etti
İşte.
Мухсин Яшар.
Parakuşki'yi. Muhsin Yaşar'ın basketleriyle ikinci çeyreğe iyi girdik.
Первый тайм-аут в первой половине матча берет команда.
Bu da ikinci çeyreğin başındaki güzel ikili oyun alley-oop de süre alan oynayan oyuncular. Yani e, diğer tarafta e, Rusya Ligi'nde yedi Minskli e, bir Boris, Boris Fenli oyuncudan oluşuyor.
İşte böyle takımlara kendi evinde oynarken mücadele... Oy, müthiş, müthiş blok geldi. Şu anda biraz problem.
Rebound mücadelesinde sanıyorum
Daha fazla e, foul risk e, avantajı elde edebiliriz.
Metecan'ın üç sayılık atışı başarılı değil. üç.
Çok ciddi üstünlüğümüz var. Ama yirmi bir sayının on altısı boyalı alan bu ideal bir oran değil. Yani çok fazla bir tarafa yüklendiğimizi gösteriyor. E onlar da doğal olarak gömülüyorlar.
Tolga Metecan'ın koşusunu görmüş. Şimdi Muhsin Yaşar yardım ediyor.
У команды Беларуси четыре командных фола.
Tolga için yardım istedi Muhsin'den. Aynı noktadan bir üçlük daha, bu kez isabetli.
Nihayet, nihayet.
Az önce Metecan isabeti bulamamıştı.
Гагичи три очка в
yüz sayı çizgisinde yüzdesi en yüksek oyunculardan biri elemelerde.
Vladivostok mu? O şey değil mi ya?
<laughs> İşte evet evet.
En en doğucu.
Milli takımın Çok büyük bir gelişme sağlamıştı. Ligin de önemli uzunlarından biri. Şimdi şutu buldu. Dudu'nun atışı başarılı değil. Savunma.
Ee, onları ne kadar efektif kullandığı biraz maçtan maça değişiyor belki ama yani o kadar komple oyuncu olduğu zaman her bütün oyunu esnetebiliyorsunuz Metecan etrafında.
İşte Metecan bu kez hücum reboundu yaptı. Burak Tuncer şimdi topu Tolga'ya indirdi. Bu uzun beş. Eşleşme avantajı birçok pozisyonda sağlıyor bize. Ve yirmi sekiz yirmi beş yaptık skoru. Mehmet N B A tarihinin gelmiş geçmiş en iyi şutörlerinden biriydi. Güçlü bir ikili oyun Samet Geyik'le. Samet içeride topu aldı. Yardım çabuk geldi. Samet ikinci şans blok. Maxim Salaş blokladı. altı saniye kaldı.
Birbirlerinin katılmasını bekliyoruz. Böyle şeyleri değil ama.
Top kaybı. Yapmamız gereken konu yani bu kadronun beraber oynama, ilk çeyrekte Kaan'ın da belirttiği gibi diğer dörtlü gruptan da üç takım gelecek. Galibiyetler taşınacak ve oluşan, unutmayalım aslında bu kadroda da unutuyoruz zaman zaman on sekiz yaş altı ve on altı yaş altında Avrupa şampiyonu olmuş oyuncular var bizde.
Var var. Bu arada yine erken geldik.
Ama bitiremedik.
Atış.
Şehmuz buldu aralığı. Şehmuz gitti çembere. otuz otuz.
Gerçekten önünde kalabilecek oyuncu yok Belarus'ta. Sadece yardım geldiği zaman ne yapacağız?
İkinci atış başarılı değil. Karakuşki hücum reboundunu aldı. Asisti yaptı. Bırak, bir faulümüz bile yoktu onlar dördüncü faulü yaptığında ama
Onlar on, biz sadece iki serbest atış kullandık. Hücum faulü.
Mikulski onu savunuyordu. Birçok pozisyonda kısa kalıyorlar ama
Bire bire biraz daha yönelmeye başladık. Dikine oynarsak sorun değil bu. Yani potaya gitmeye çalışarak oynarsak.
şimdi Şehmuz hareketli. Yine sağına vurdu, çembere gitti. Topu iyi sakladı. Faulü yaptırdı Mikulski'ye.
Yani rakipte Salaş ve şey olduğunu düşünürsek e, Rakuski ya, biz
Adına en büyük fark oluştu. İkinci periyodun sonunda bu kritik bir üç sayılık atış isabetli değil. Rebound. Şimdi içeriye Mikulski hareketlenmişti. Tolga bıraktı Burhan. Bir üçlük daha denedi. Bu da isabetli değil.
on sekizinci sayısı Salaş'ın.
Bilan'ın <laughs> kariyer maçında beraber hani hep konuşuruz. Ee, çok büyük başta biz hissediyoruz bunu. Tam bir kabus oluyor ama yani Belarus'un şöyle de önemli isimlerinden biri hala ilerlemiş yaşına rağmen. Tabii bu hücum biraz moral bozucu oldu. Şimdi son topu en azından İyi oynamak, skor bulmak durumundayız ve işte sağına vurdu gitti. Şehmuz basketi yaptı tekrar. Tek hanelere indirdik. dört saniye kala. Beraber oynamak var, bir de beraber oynamak var. Ama Salaş'ı tercih ettiler. İlk yarıda on sekiz sayısı var Salaş'ın.
Te- tempoyu kovalamalıyız.
Ve top kaybı. Sitnik top kaybı yaptı. Doğuş turnikeyi bırak.
Topu çaldık ama asıl amaç topu çalmak değil ki, bir tane daha çalıyorduk az da. Topu çalarsak ne ama çalmasak bile bu tempoyu yükseltir. Hani bas.
Verdi. Muhsin tekrar Şehmuz'a verdi. Muhsin çembere bakabilirdi.
Gol.
beş saniye kala dipten üçlük geldi.
on ikide ikiydik.
Karakuşki karşısında üç saniye var. Hücum süresi dolmak üzere. üç sayılık atış. Şehmuz mücadeleyi yiyordu. Yani çok
Bu arada tam ağzına gelmiş.
havaya girdi. Şehmuz gitti çembere, yine bitirdi Şehmuz. Bir defa faul bekledi ama istediğini alarak ona indirdi. Yani şu ana kadar hücumda istik.
Evet, bitiricilik konusunda sorun yaşıyor olabiliriz ama e, gerçekten hani bir ya da iki tane daha
Biz o maçı yirmi dokuz sayı farkla yine bu salonda kazanmıştık.
yalnız o kadar çok basit ve olmayacak hata, yani bizim seviyemize yakışmayacak hata yapıyoruz ki.
Biraz konsantre. Tolga hareketli. Muhsin şimdi faul çizgisinde çembere döndü. Boş atışı kaçırdı ama hücum reboundını Metecan Birsen aldı. Şimdi sırtı dönük oynadı. Uzak noktaya çıkardı. Şut arıyoruz. Tolga ile bulduk o şutu. İlk yarıda oradan göndermişti. Yine nefes. dokuza indirdik. elli üç kırk dört. Tolga Geçim'in üç sayılık basketi.
Yine
Ee, tanımlamak için herhalde söylenebilecek en önemli şeylerden biri kadın basketbolunda önemli.
takımları da bundan beş sene önce, yedi sekiz sene öncesine kadar e, en daha iyi oynuyor, ona bir şey diyemeyiz. Ama takımın seviyesi düşük.
Şehmuz sol eliyle ters turnike bıraktı. Başarılı değil. beş saniye var. Çembere değmediği için top hücum süresi. Ama bir ritim bulmamız ard arda
Çabuk gelmemiz.
sayılar üretmek zorunda kaldı. Berk'ten Metecan'a ve üç sayılık basket.
Oh be. Oh be.
Üçlükler nefes aldırdı sonunda bize. Bozucu oluyor. Bunu başarılıyor, başarıyorlar ama ya hatırı sayılır bir destek de var milli takımımıza. Mindi. İçeriye girdi. Muhsin üç kişinin arasında. Muhsin çok zor pozisyon çıkardı. Tolga süre dolarken üçlük isabetli değil, çok kritik.
üç sayılık atış hiçbir şeye değmedi Tolga. Madde Muhsin'den sekiz saniye var hücum süresinin dolmasına, çok güzel. İkili oyun harika Tolga'dan.
Harika.
Buğra Tuncer şimdi Metecan Birsen faul çizgisine geldi. Şutu isabetli değil. Dolmasına Metecan bir üçlük de ondan, top çemberi turladı ve çıktı. Bize. Parakuşki zor pozisyon. Rebound mücadelesi, oradan Metecan çıkardı topu. Metecan tüm sahayı geçti. Parakuşki'nin üzerine gitti. Faul. İki atış kullanacak.
Zavallı Parakuşki'ye. İşte bu foul. Çok net foul. Parakuşki pek bir şey yapmıyor. <laughs> Ama hakem...
Bize bir hücum daha kalacak en kötü halde. İkinci atışta Parakuşki bir guard gibi çembere gidiyor. Bunun da bedelini top kaybı. Parakuşki'den topu söktü aldı. Ama sonra da onu... Ve üçüncü periyot sona eriyor. Sydney. Burak'ın üç sayılık atış.
Oh.
Bu sefer isabeti buldu. Son çeyreğe bu üçlükle girdi. Maxim Salaş bir basket daha buluyor. Maçın en skorer ismi.
yirmi beş oldu. Ve altmış üçün yirmi beşi.
Burak'ın bu kez kaçırdı. Hücum reboundu bizde kalmadı. dörde iki pozisyon. üç sayılık atış isabetli değil. Reboundu alan Metecan. Şimdi hızlı hücum şansı. Şehmuz gitti çembere, basket faul.
Basketbol.
Şehmuz Azer.
Tabii her zaman bunu bulam...
dört faulle kenarda Şehmuz onu kenara gönderdi. Ama bu adam orada bomboş kalmamalı. Neyse ki kaçırdı ama hücum rebound. Burhan Tuncer şimdi Muhsin'in perdesi geldi. Faul. O da Rusya'da kariyerini sürdürüyor. Rus liginde. İçeriye nefis bir pas.
Çok güzel. Çok güzel.
Şehmuz uzandı çembere. Tabii oyun. O trafikte o top oraya nasıl gitti?
Buran direkt ilk pozisyonda kaçırdı.
altmış altı altmış bir. En azından hücumda çok daha iyi bir görüntümüz var. Bir üçlük atış. İsabetli değil Burhan'dan Metecan.
Çok güzel pas. Neyse ki isabet yok.
Muhsin Yaşar aldı savunma reboundunu. Bir hızlı hücum şansı. O pas geçti ve evet basket faul olabilir. Çek Cumhuriyeti ile birlikte çıkıyoruz o gruptan. Ee, Satoranski oynuyor. Tabii o maçlar hep yaza rastladığı için iyi oyuncular var.
<laughs>
Galina.
İçeride yine üst düzey oyuncular olur ya.
Haziran otuz üç Temmuz son iki maçımız. Üstünde çok ağır basarken karar maçını maalesef Yunanistan'a kaybetmiştik, hatırlayacaksın.
Maalesef. Bu arada çok
Ve çok yerinde bir yakalandı orada ama tek başına soğukkanlı kaldı. Topu kaptı. Şimdi üçlüyü gönderdi Burhan ama isabetli değil. Dördüncü çeyreğin başında isabeti bulduktan sonra isabetsiz şutlar geliyor Burhan.
Pazar akşamı Büyük Britanya ile oynayacağız sahamızda.
Oo.
Berk buldu. Soğukkanlı bir şekilde çembere gitti ama top çemberden geri geldi. Parakuşki savunma reboundunu aldı. Baskı var ve kaptırdı.
Yaptı.
Şimdi turnikeyi bıraktı Burhan Tuncer. Çok ekstra bir basket. Farkı ikiye indirdik. altı dakika on dokuz saniye kala molayı aldı. Baskı sonuç verdi. Farkı bir topa indiriyor milliler. dört sayı. Son altı dakika. Yani bu hatayı
Momentumu bozdu biraz. Talihsizlik olur böyle şeyler ama
ki Parakuşki orada top bekledi. Mikuski kaybetti topu. Samet'larıyla oyuna başlamıştık. Bakalım. Aa, evet, son anda ışık yoktu en azından.
ciddi, ciddi rotasyon. Ciddi rotasyon hatası. Bu arada Berk'ten bir top kaybı.
Evet, yine kon Muhsin. Tekrar Doğuş Özdemiroğlu. Metecan top istedi uzak noktaya.
O ne?
Düştü galiba.
Doğuştu galiba. Yani bunlar atılacak pozisyonlar. Yani tamam kaçırıyoruz.
Doğuş'un baskısı. Geri pas oldu.
Haklı olabilir yalnız.
Yok.
Yok yok.
Baskı var.
Evet, baskıdan dolayı
Kendisi çekiyor topu. Emuz verdi, aldı. Şimdi Berk iki saniye var. Hücum süresi dolmak üzere. Berk Uğurlu üç sayılık atış başarılı. Metecan Birsen hücum reboundu. Şimdi Metecan döndü sağından ama çok kötü. Tıkandı hücumumuz.
faul. Bu arada hakemler çalmadı ama Muhsin net faul yaptı.
Şehmuz topu hücum alanına getirdi. Son dört dakikaya girdik. sekiz sayı gerideyiz. Şehmuz takımın en skorer ismi. Çembere gitti bu kez blok.
Oo.
Ve smaçla bitti. Salaş'sa bakalım. Evet, blok, rebound ve asist yapmış oldu Maxim Salaş. Smaçla bitiren sayıya ama mola dönüşü hiç iyi olmadı gelişmeler. Berk Uğurlu bomboş şut. Kaçırdı ama Doğuş topu çalıyor. Doğuş Özdemiroğlu. Bir hücum şansı daha. üç sayılık atış kritik. O da isabetli değil. Hücum reboundu bu kez Berk. Son üç dakika. Berk Uğurlu. Şimdi Muhsin'in perdesi var. Berk dışarıya çıkardı Şehmuz. Hatalı yürüme yap. Yani senin mat maç başlarken söyledim ama sonuçta yetmiş yedi altmış dört oldu skor.
Galiba şuttu.
üç sayılık atış bizde panik, kötü deorganize hücumlar.
Yani onların onların birlikteliğinden falan bahsettin. Ya bunları taktik.
Четвертой четверти встречи.
Rebound.
E, bizim için çok acı verici bir yenilgi olmaya olmak üzere.
Smaçla bitirdi Muhsin. Bu kenardan Bliznyuk dışarı göndermek üzereydi ve top kaybı geldi. Perde geldi Buğrahan. Metecan. sekiz saniye. Berk'ten Muhsin. Muhsin şimdi döndü çembere. Değmedi top. Bizim için topu potaya atabiliriz en azından. Uzaktan Doğuş'un üçlüğü başarılı değil. Dışarıda içeride oynayacağız. Sonra Haziran sonu başı tekrar Belarus ve Büyük Britanya ile grup maçlarını tamamlayacağız top oyun alanında. Son kırk beş saniye. İki takım da tamamen kontrol dışı hücumlar kullandı. Mola geldi. Son otuz saniye. Yani umarız bu skorlara ve o altılı grupta ilk üçte yer alırsak Dünya Kupası'na iki bin yirmi üç Filipinler, Endonezya ve Japonya'ya gideceğiz.
Bu arada
Bu arada sportmenlik dışı mı oldu?
galiba öyle, yani hakemin işareti
Tekrar aldı topu. yirmi altı sayıyla oynuyor. Metecan iyi savundu. Rebound'u aldı. üç sayı çizgisinin gerisinde üç sayılık atışı kısa. Bir kez daha Metecan. beş saniye. Oyun bitmek üzere. Doğuş da kaçırdı. Ve karşılaşma sona eriyor. Minsk iki bin yirmi üç Avrupa elemeleri B grubunda. Belarus seksen dört, Türkiye yetmiş. Evet Kaan, genel bir değerlendirme alalım bu başlangıç sonrası için.
yani e,
Şimdi pazar akşamı Shane Larkin ve Melih Mahmutoğlu başta, e, Sertaç